Melisa, Leyla ortada yok.
Hakikaten. Hırsızlık yapıp kaçmış olmasın bu varoş?
Naz, idiot idiot şeyler söyleme. Ben bir daha arayayım şunu.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Leyla nerede?
Bilmem. Niye sordun?
Ortada yokmuş. Evden aradılar, eve de gitmemiş.
Ee, Ozalitçi'ye gidecekti ödevini kaplatmaya. Gelir birazdan.
Emin misin Melisa?
Siz hayırdır ya? İkiniz bir olup dedektif olmaya mı karar verdiniz? Ben onun annesi miyim, babası mıyım? Girin onlardan öğrenin öğrenecekseniz.
Ben Beyaz Fil. Beni özlediniz mi? İlk gün seri ifşalarla hızlı bir giriş yapayım dedim.
Eyvah yine o.
İfşa geliyor. Bu sefer kim acaba?
Çıtayı yükseltiyorum. Bu seferki ifşa tam bir bomba. Şanslı öğrencimizi açıklıyorum.
Kim acaba bu şanslı kişi?
Gerçek Koleji'nin gözde simalarından Ozan Yılmaz.
Ozan mı?
Piyango Ozan'a patladı. Ne söyleyecek acaba?
Ortalıkta yok. Acaba nerede?
Müslüm'ün oğlanın yerini tutmaz ama o da bir baba olacaktı. Ozan baba olacaktı. Bu işin diğer tarafında duran kişi ise Ece. Ama bir şekilde bu iş yarım kaldı.
Allah kahretsin! Hayır, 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 hayır. Böyle bir şey olamaz. Hayır, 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 hayır. Bir şey olamaz, olamaz, olamaz! Olamaz böyle bir şey!
Ece'ymiş.
Ece.
Nasıl ya?
Gerçek Koleji'nin sevgili öğrencileri. Bu gerçekten şüphe edenler için elimizde konuşma kayıtları mevcuttur. Olayların ayrıntılarını Ozan ve Ece'den ayrıca Melisa ve Ekim'den bulabilirsiniz. Leyla'dan da ulaşabilirsiniz. Rahmetli Bahar Hoca'dan öğrenebilirsiniz. <laughs> Bayağı bir bilen varmış değil mi? Yeni ifşalarla görüşmek üzere.
Kim alıyor? Leyla alıyor.
Biliyordun.
Kanat.
Sensin değil mi? Değil mi? Bu sefer ayağa kalkamayacaksın.
Ya dur! Bunun bir suçu yok.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Dersiniz yok mu sizin? Hadi sınıflarınıza. Hadi. Hadi.
Daha berbat bir fikrin var mı Ozan? Daha berbat bir tahminin var mı gerçekten?
Bilmiyorum, bilmiyorum ben anlamadım. Anlamadım hiçbir şey. Kimse görmesin ne olur.
Vay arkadaş ya. Neler dönüyormuş.
Şoklardayım.
Yani çılgın olduğunu bilirdim de bu kadar ileri gideceğini düşünmezdim.
Ceyda, senin haberin var mıydı peki önceden bu olaydan?
Hayır.
Nerede acaba? Olayları duyunca mahvolacak kız.
Sorma ya, yazık kıza.
Gerçi insan ettiğini bulur.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Ceyda.
Melisa, gelsene baby, biliyor musun rezaleti?
Hayırdır?
Melisa, sana sesleniyorum. Ece ile Ozan nerede? Hadi gel, azıcık kaynatalım. Melisa, <laughs> nedir bu tavırlar? Nedime neler yapmış? Sen kalkmışsın bize tavır mı yapıyorsun kraliçe? Oldu. Ozan'la çocuk odasına mı bakmaya gidiyorsun?
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Sen ne karışıyorsun? Canına mı susadın?
Ya siz ne kadar ikiyüzlü, ne kadar iğrenç, ne kadar zorba insanlarsınız. Allah hepinizin belasını versin.
Ece.
Başkanım, büyük kralmışsın. Saygıyla eğiliyorum önünde.
Kes sesini herif.
Oo, kahraman da kesilirmiş.
Hallere bak ya. Oo.
Yere bakan yürek yakar.
Hepiniz kesin sesinizi!
Bir daha hiçbiriniz Ece ile ilgili konuşmayacaksınız, anladınız mı? Burada hepinizin önünde namusum ve şerefim üzerine yemin ederim ki ben Ozan Yılmaz'sam bu beyaz fil denen şerefsizi bulacağım ve hepinizin gözü önünde okul koridorunda bacağından asacağım.
Ne dedik ya? Bir şey dedik ha. Kendi arkadaşımı takılamayacağız mı ya?
Ece ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum.
Sen saçmalama, nereye gidiyorsun? Tamam. Çok zor durumdasın anlıyorum ama doğru değil bu yaptığın, bırak.
Ekim beni rahat bırak. Ya sanki ne yaptım çok umurunda.
Umurumda tabii. Bunu yaşayan herkes ne kadar umurundaysa sen de o kadar umurundasın. Bak, geçmişte bana yaptıkların ayrı ama bu başka bir olay.
Tamam. Anlıyorum, iyi niyetlisin. Ama iyi niyetin işe yaradığı aşamayı biz çoktan geçtik Ekim. Ben bu okulda artık kalamam.
Peki, gitmek mi çözüm?
Kalmak çözüm mü? Çözüm mü kalmak? Ya bu okuldakileri en iyi sen tanıyorsun. Zayıf noktanı bulduklarında seni darma duman edene kadar durmadıklarını, yok edene kadar nasıl uğraştıklarını en iyi sen biliyorsun. Bu kolejin kıyma makinesinden farkı yok.
Öf, bak, evet ama sen haklısın. Bak benimle de çok uğraştılar ama ben ne yaptım? Pes etmedim. Çünkü masumdum, haklıydım.
Durumlarımız çok farklı Ekim. Ben pişmanlık duygusunun içinde boğuldum, kaldım, buradan çıkamıyorum. Yapamıyorum. Pişmanlık demek kendi kendini yok etmek demek. Geçmişi yok sayamazsın, bir şeyleri olmamış farz edemezsin. Eğer bir vazo kırıldıysa parçaları tek tek birleştirsen de, o birleştirdiğin parçaları aynı renge boyasan da o vazo kırılmıştır Ekim. Sağlam görünür belki ama o vazo paramparçadır.
Yeri de vitrin değil, çöplüktür.
Ece.
Pişmanlık böyle salak bir duygu işte Ekim. Ben bir şeyleri tekrar tekrar birleştirmek, olmamış saymak istemiyorum. Bu okuldaki insanların beni her gün yerle bir edeceğini bile bile daha fazla burada kalmak istemiyorum. Şimdi izin ver, ben de gideyim.
Ece. Tamam. O zaman bana izin ver. İzin alayım sana eve kadar eşlik edeyim ne olur.
Eve mi? Annemle babam bu olanları duyduktan sonra beni eve alır mı sanıyorsun sen?
Saçmalama, olur mu öyle şey? Onlar senin annen baban. Sen onların en değerli varlıklarısın. Bence anlayış gösterecekler.
Annemle babam okumuş, zenginler diye her şeyi müsamma gösterirler mi sanıyorsun Ekim? Birbirimiz hakkında aslında ne kadar da hiçbir şey bilmiyoruz. İkimiz de aynı bataklıktayız. Benimkisi sadece birazcık daha ışıltılı. Hoşça kal.
Ece.
Yine sen mi çeviriyorsun bu numaraları?
Olağan şüpheli bir numara. Nerede bir haltlar karıştırılıyor, nerede teknolojik bir olay dönüyor? Direkt sabıkalı Aziz'e geliniyor değil mi?
Uzatma. Sen misin değil misin?
Değilim dedim ya. Bir süredir okuldaki ergen problemleri ilgimi çekmiyor.
Kim o zaman? Bir fikrin var mı? Bu cehennem meleği mi? Onu bir yerde sıkıştıracağım zaten, merak etmeyin. Ama o değil. Bu okulu o kadar iyi tanımıyor.
Ne? Ne bakıyorsun öyle ya? Benim gündemimde Bekir'in internet tarihçesini araştırmaktan daha önemli şeyler var. Ayrıca Leyla kayıp.
Bu beyaz filin sesi bir kadın sesine benziyor ama Leyla'nın tarzı değil. Yapmaz böyle bir şey.
Melisa, Kanat, Aziz, Ayşe, Ekim ve Ozan'ı göremiyorum. Onları da yanınıza alarak Rıza Bey'in yanına gidin. Sizi çağırıyor. Hemen.
Birileri geç kalmış galiba.
Hiç sorma yani gerçekten şu an harikalar diyarındaki tavşandan beterim ben.
O ne demek şimdi?
Ya boş ver, ben sana sonra anlatırım. Ben teneffüs arasında geldim. Cüzdanımı unutmuşum, aç kaldım okulda salak gibi. Tamam, görüşürüz.
Ya dur bir kızım. Ne acelem var? Geç kalmışsın zaten. Şey diyorum.
Hı.
Eksen bundan sonrasını. Ha? Yemek yeriz belki beraber. İzin alırım.
Hayır, gitmem lazım orijinal.
Yani neyin acelesi bu? Hayırdır? Hayranların mı bekliyor okulda? Yolunu mu gözlüyorlar? Ne bu?
Orijinal gerçekten mi? Yani şu an kıskançlığın sırası mı sence? Ne saçmalıyorsun ya?
Mahvederim vallahi.
Yakışmıyor orijinal. Yakışmıyor.
Ulan se- sevgimizden be.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya? Yürü git, elinde poşetler bekliyorsun. Sipariş beklemez.
Götürüyor mu abi?
E götür oğlum, tövbe tövbe. Önce iş sonra aşk. Allah Allah. Aş olmadan aşk olmaz.
Sana güvenmemekte haklıymışım.
İnsanları telaşlandırmak istemedim. Benimle uğraşma.
Bence de. Şimdi Leyla'ya odaklanalım. Ne yapabiliriz?
Yani anne babalar almaya gelecekse hiçbir şey yapamayız. Kuzu kuzu eve gideriz.
İş madem polise kadar gitmiş, o zaman kullanalım bunları. Fotoğraflarını yayalım, kayboldu haberini sosyal medyada paylaşalım. Yani her dakika bizim için şu an çok önemli çünkü.
Süper fikir. Sende fotoğrafları var mı?
Bol bol var.
Tamam o zaman herkes olduğu gruplara atarsa bir saate falan gündem oluruz.
Tamamdır hadi.
Bir dakika, bir dakika. Benim size bir şey söylemem lazım. Leyla dün benimle buluşmak istedi. Sandığınız gibi değil. Çok güzel, çok acayip şeyler oluyor dedi.
Devam et.
Birisiyle buluşacakmış. Bomba biriymiş, acayip mutluydu.
Aziz bunu neden şimdiye kadar söylemedin ya?
Çünkü benden borç para istedi. Ve bunu kimsenin bilmesini istemedi. Üstüne başına bir şeyler alacakmış.
Bu iş iyice sakata gidiyor arkadaşlar. Bir an önce bir şeyler yapmamız lazım.
Ee, tamam. Pamuk eller telefonlara o zaman. Ben şimdi fotoğrafı yolluyorum. Herkes onu gruplarına atsın. Yolladım. Kayıp aranıyor. Gerçek Koleji'nden Leyla Ertener. Tamamdır. Bunu ekstra diğer bütün okul gruplarına da atın. Yani duymayan takipçiniz kalmasın. Hashtag neredesin Leyla?
Ha? T T'ye girdik şimdiden.
Biz neymişiz ya?
Şükran teyzeye görmeden olmaz. Söylememiz lazım. Yani başkasından duyması olmaz çünkü.
Ben seninle gelirim.
Ee, ev arkadaşı olduğuma göre ben de geliyorum o zaman. Şimdiden harika bir üçlü olacağız. Hissediyorum. Ben seni haberdar ederim. Tamam İrfan amcacığım, sağ ol. Görüşürüz. Konuştuğum kişi babamın eski ortağı ajans sahibi. Bir kampanya gibi çalışıyorlar şu anda. Akşama Leyla'nın ismi bütün ülkede duyulur.
Süper. Böyle olaylarda ilk yirmi dört saat çok önemliymiş.
Yani ben korkuyorum açıkçası.
Ne oldu Ekim?
Ne bileyim öyle televizyonlarda falan görüyoruz ya. Sonu ona benzemesin.
Herkes aynı şeyi söylüyor, ben de söyleyeyim. Bence böyle düşünme.
Bilmiyorum.
Şükran teyze evde midir acaba?
Evde oluyor genelde.
Kim konuşacak?
Evet. Ben konuşurum.
Allah'ım sen acı şu kuluna ya Rabbim. Leyla'mın yazılmış kötü yazısı varsa onu bana yaz. Ona gelecek bütün kötülükleri bana ver ya Rabbim. Leyla. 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 Leyla nerede? Leyla nerede? Kim söyle nerede Leyla?
Şükran teyze dur ne olur gel konuşalım.
Leyla.
Gel otur otur dur ne olur bak. Korktuğun gibi bir şey yok teyze. Şükran teyze ne olursun.
Leyla. Niye oturtuyorsunuz beni? Kötü bir şey söylemeyeceksiniz değil mi? <laughs>
Şükran teyze yok. Ne olur sakin ol. Korktuğun gibi bir şey yok tamam mı? Ama biz senden özür dileriz. Yani yalan söyledik sana. Leyla arkadaşında kalacak dedik ya. Yani öyle değilmiş.
Evet.
Ee, Melisa'ya mesaj atmış ben eve geleceğim diye. Gelmemiş.
Belliydi gözlerinden. Ben anladım. Ama inanmak istedim.
Şükran teyzeciğim çok özür dilerim.
Kızım nerede? Doğruyu söyle bana.
Vallahi bilmiyorum.
Ay başıma gelenler.
Şükran teyze ne olursun tamam.
Teyzeciğim, biz internette her siteye, her platforma haberleri gönderdik. Herkes de Leyla'yı arıyor. Leyla da arandığını görünce hemen bize ulaşacaktır zaten.
Ah yavrum. Ay kötü bir şey oldu. Yavrumun başına kötü bir şey geldi geldi.
Yok yok. Hayır Şükran teyze ne olursun öyle söyleme bak ne olur. Yok öyle bir şey olmadı tamam mı? Sakin ol. Şükran teyze ne olur yapma böyle.
Çocukluğundan beri böyle zaten. Her kötü şey onu bulur. Nerede hırsız uğursuz gelir benim yavrumu bulur.
Yok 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 Şükran teyze.
Ah ah. Benim gözümün önünde olaydı ben onu korurdum, kollardım. Sahip çıkardım. Ama sen aldın kızımı benden. Evinden yurdundan kopardın.
Ben onu zorla tutmadım ki.
Sana emanet ettim ben onu. Sana. Yurdundan yuvasından kopardın onu. Sahip çıkmadın.
Çok özür dilerim.
<laughs>
Verir misin?
Duy beni, duy beni.